Herkese merhaba. Gratis videoma hoş geldiniz. Ama öncelikle bir reklam geçmek istiyorum. Yeni kedim Bella ile sizleri tanıştırmak istedim. Acele ettim birazcık. Çünkü dayanamıyorum bu kediye. Oscar tabii ki de yerinde duruyor. Oscar'a yeni arkadaş geldi. Bu da Bella'mız. Çok tatlı, bakar mısınız? Maviş gözlü dişimiz. Oscar erkekti. Onun yanına bir de dişi aldık. Böyle bir şey, daha küçücüktü bu. Ben dayanamadım. Fazla da büyümeden sizlerle de tanıştırmak istedim. Tabii ki ayrıca da yavru kedi videolarım da gelecek. Bella'mız British Shorthair, gülen yüzümüz, maviş gözlü, silver rengi kedimiz. Bununla da tabii birçok video gelecek ama ben şimdi dayanamadığım için gösterdim. Şimdi videomuza geçelim. Gratisten yine internet üzerinden alışveriş yaptım çünkü çok uyguna denk geldi. Şimdi bakalım sırayla. Öncelikle Dove'u göstereyim size. Dove'un klasik olanından ve Rexona'nın klasik olanından çok beğeniyorum. Sabun kokulu ve pudralı olanları tercih ediyorum. Çünkü parfümlü olanları bana çok ağır geliyor ve günlük hayatımda kullanmakta zorlanıyorum. Bu deodorantlar da çok fazla pahalandı. 25, 26 vesaire. İndiği çok görünmüyor. Çok nadir işte 16 TL'ye falan indi oluyor ama diğer sitelerde kargo ücreti de buna eklendiği için bu durumda can sıkıntısı yaratabiliyor. O yüzden ben çok inmese de bu 24 TL civarındaydı gratiste. Bunu yine ilk başta tercih edip hemen aldım. Bunun Hindistan cevizlisini de denedim. O da güzeldi ancak kalıcı değil. O da bana birazcık kimyasal gibi geldi. O yüzden bu klasik olanlarını kesinlikle öneriyorum. Ve yine farklı <laughs> video, farklı bir şampuan. Elidor'un bu turuncu şampuanını ben en çok da kokusu için beğeniyorum. Bunu çok uzun süreler öğrenciyken çok fazla kullanmıştım. Tekrar yine denk geldikçe kullanıyorum. Yani saçımın o an işte yağlı olmasına veya mevsimsel değişikliklere göre değiştirdiğimi söylemiştim. Bu da 9 TL'ye denk geldi. Yani alışverişime göre öyle denk geldi. O şekilde bir indirim vardı. O yüzden Elidor'un bu turuncusunu da tercih ettim. Bir de şöyle bir şey, yıllar önce ben Elidor'un saçı düzleştiren şampuanından kullanmıştım ve anında düzleştiriyordu yıkandıktan sonra. Ancak o düzleştiren şampuanı daha sonra satıştan kalktı sanırım. Düzleştirici şampuanlarla ilgili bilgisi olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Onlar daha sonra kalkmış olabilir.
Belki zararlı olduğu için kalkmıştır, bilemiyorum. Ama o da çok güzeldi. Daha sonra ondan bir iki kere kullandım ve bulamamıştım. Neyse, bunun kokusu harika. Yağlandırmıyor. Öneririm kesinlikle. Ve şu anda gratis'te indirimde. Bu arada gratis mağaza indirimi de var ama ben web olarak, yani internet üzerinden indirimlerde daha rahat alışveriş yapıyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Bir ürün daha var. Bu soğuk ağda bandını da sürekli gösteriyorum. BBT'nin bu soğuk ağda bandı şu anda 8 TL'ye denk geldi. Bu da çok fazla indirime giren bir bant. Bunu daha önce de söylemiştim. Veet'in ağda bantlarına kalite olarak çok yakın. Bence hatta aynı. Kullanımı çok kolay. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Genellikle bu zaten hep indirime giriyor. Yani bunu kaçırmayın bence. Çünkü Veet ağda bantları da 45'lere kadar çıktı. En fazla ne kadar iniyor? İşte 25 oluyor vesaire. O yüzden bunları da kesinlikle öneriyorum. Şimdi ben bunu en çok beğenerek aldığım bir ürün Bioderma'nın kırışıklık karşıtı kremi oldu. Bunu hatırladığım kadarıyla 40-50 yaşlarına da öneriyorlar ama bence fark etmez. Kolajen takviyeli bir nemlendiricisi. Kesinlikle yağlandırmıyor. Kullanımı çok kolay. Çok güzel yumuşatıyor ve çok çok hafif. Her cilt tipine uygun bence. Bu ne kadardı? 35 falandı. Aslında indirimsiz fiyatı biraz daha pahalıydı. Daha sonra 35'e indi. Daha sonra da 20'lere kadar indi ve hemen kaptım. Bu arada aklınızda olsun. Diyelim ki sepetinize ürünler eklediniz internet alışverişinde. Bu sadece Gratis'te değil, diğer sitelerde de oluyor. Rossmann'da vesaire. Eklediğiniz ürünlerinizi, o ürünler o an stokta olmayabiliyor. Kaybedebiliyoruz o ürünleri ya da fiyatları artabiliyor ya da şöyle bir sürpriz oluyor, düşebiliyor. Benim şahsen düşmüştü. Toplam alışverişim 100 TL'yi geçiyordu. Daha sonra ertesi gün almak istemiştim. Ertesi gün 80'e falan düştü. O yüzden de çok şanslıyım. Bu da 20'ye falan denk geldi. Kullanım olarak çok güzel. Nivea'nın gece ve gündüz kremlerine göre bunu tercih ediyorum. Çünkü onları daha önce çok kullanmıştım. Onlar yağlandırıyordu. Bunun dokusu kesinlikle çok kaliteli. Bakalım. Benri'nin bu küçük boy asetonundan aldım. Bunu ben makyaj çantama sığdığı için ya da oje çantama sığdığı için kolaylıkla kullandığımdan dolayı bu boylarını tercih ediyorum asetonların. Ancak bunu almadan önce ben Watsons'ın asetonuyla karıştırmışım. Aklımda o şekilde kalmış. Watsons'ın küçük boy çilekli olanından almıştım asetonundan.
O küçük boy asetonu Watsons'ın kendi ürünüydü. Aklımda da o kalmış. Sanki bunu kullandığımı hatırladım yanlışlıkla ama bunu da bir deneyeceğim. Berlin'in nasıl bilmiyorum ama Watsons'ın asetonu kesinlikle harikaydı. Ondan da tekrar alacağım. Bunu da denemek için aldım. Ve bir tane oje aldım. Yani oje zaten her alışverişimde aldığım bir şey genellikle. Bu böyle greyfurt rengi olarak geçiyor. Numarasına bakayım hemen. 250 numarası. Evet, greyfurt rengi olarak geçiyor. Çok tatlı bir pembemsilik var. Yani çok turuncuya kaçmayan bir pembemsilik. Bu da benim hoşuma gitti. Yazın kullanılabilir. Beaulis'in markası. Bu da 5.90'a falan denk gelmişti. Ojelerde de en çok indirim bence 5 TL ya da 6 TL olandan. 8'e de düşüyor. O şekilde yani. Onun dışında ojelerde çok fazla arttı. L'Oreal Paris'in eyeliner jel kaleminden aldım. Rengini size gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle deneyeyim birkaç tane. Renginden çok memnunum. Altın sarısı bir renk. Ancak tek kusuru biraz zarar görmüş. Bir daha kalem almam, ruj almamaya da dikkat ediyorum aslında. Çünkü sarsılabiliyor. Çok böyle yapışkanlı ve üstü kirli bir şekilde geldi. Bu da beni üzdü. Rengi şu şekilde. Yani umarım görüyorsunuzdur. Böyle nasıl desem altın sarısı, koyu altın sarısı. Ancak kalem şekli çok yumuşak. Bu yumuşaklık gerçekten çok güzel göze sürerken. Ancak kalem içine çok fazla göçüyor. Bu da beni rahatsız etti açıkçası. Bir daha internet alışverişimde kalem alır mıyım bilmiyorum. Bence almam artık. Ama çok uygundu. 10 TL falan düşmüştü hatırladığım kadarıyla. Ama internetten aldığım için mi böyle geldi bilmiyorum. Yine de bir süre kullanabileceğimi umut ediyorum. İçi umarım kırık değildir. Beni korkutan tek şey kalemi hani açtıkça kırılma ihtimali. Umarım kırık değildir. Ama rengini çok beğendim. Johnson's'ın yüz temizleme mendilinden aldım. Yani makyaj temizleme mendili bu şekilde. Gül kokulusunu tercih ettim. Gül kokulu şeyleri çok sevmem. Ancak cilt temizliğinde gül suyunu çok çok beğeniyorum. Pamukla gül suyunu işte kullandığım, uyguladığım zaman çok güzel hijyen sağlıyor. Yüzümü yıkayamadığım durumda bile çok güzel ferahlatıyor, gözenekleri açıyor. Gül suyu alacaktım ama daha sonra bunu görünce bunu denemek istedim. Johnson's'ın bu makyaj temizleme mendilinden daha önce kullanmamıştım. Ama yorumları okudum. Gerçekten yüzü yumuşattığı söyleniyor. Makyajı çok iyi çıkarttığı söyleniyor. Umarım yorumlardaki gibidir. Biraz dokusuna ve kokusuna bakayım.
Kokusu çok çok hafif, gül kokuyor. Mendili doku olarak çok kalın ve yumuşak. Bence günlük kullanımda bu da idealdir. Denemek için aldım dediğim gibi bu markayı. Onun dışında Neutrogena'nın makyaj mendillerini çok beğeniyorum. Yine Bioderma'nın de makyaj mendillerini beğeniyorum. Ama bunu da bir deneyelim bakalım. Daha sonra bir videomda bahsederim. Gratis'ten aldığım ürünler bu şekildeydi. Sesim için kusura bakmayın, biraz hava değişimine uğradım. <laughs> O yüzden rahatsızlık veriyorsa kusura bakmayın. Tekrar göz gezdirecek olursak ürünlere kesinlikle önereceğim. Yani eğer böyle benim gibi soft şeylerden hoşlanıyorsanız, temel bir ihtiyaç alışverişi yapacaksanız Gratis'in bu ürünlerinden indirimli bir şekilde yakalayabilirsiniz. Bu ihtiyaçtır bence ve çok uygun. Onun dışında bunu zaten söyledim. Saçı elektriklenme yapmıyor, kabartmıyor bu turuncu olanın ve kokusu gerçekten çok güzel. Bu da zaten bir yedek olarak alabilirsiniz. İndirimde de yakalayıp alabilirsiniz. Ben onu beklemeden aldım. Onun dışında asetonu daha kullanmadım, bilmiyorum. Yorum yapamayacağım. Johnson's'ın makyaj temizleme mendilini de daha kullanmadım ama yorumlar iyiydi. Beaulis'in ojeleri çok sık indirime giriyor. Bunları da 5'e, 6'ya veya 8'e bulursanız bence alın. Not'un ojeleri de bazı 8'e iniyor. Onları da kaçırmayın bence. Kalem internet alışverişinden göz kalemi veya dudak kalemi almamaya özen gösteriyorum aslında. Çünkü içi kırık gelebiliyor, üstü kirlenmiş bir şekilde gelebiliyor ama yine de çok uyguna dudak kalemleri ve göz kalemleri bulabilirsiniz. Ve bunu kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi daha önce Neutrogena'nın ve Nivea'nınkini kullanmıştım. Nivea'nın yağlı gelmişti. Neutrogena'da şu anda orada indirimde değildi ama Migros'larda indirimde, aklınızda bulunsun. O da 10 TL'ye kadar düşmüş. Bu da 20'ye düşmüştü. 35'ti, 20'ye düşmüştü. Bunu kesinlikle öneriyorum. Ve şöyle bir şey, gratis alışverişim bu kadardı. Bugün Migros'tan indirimli bir fırça gördüm. Onu da aldım. Onu da size göstereyim şimdi. Fırçamız bu şekilde süngeriyle beraber gerçekten hoş duruyor. Böyle kutusu da çok şeker. Aydınlatıcı fırça ve yıkanabilir. Yani ıslak kullanıma uygun fondöten süngeri. Bu ıslak kullanıma uygun fondöten süngerinden zaten istiyordum. Ancak indirimde yakalayamıyordum mağazalarda. Bu Migros'ta şu anda 15 TL civarında. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Migros'larda da böyle avantajlı ürünler denk gelebiliyor.
Fırçası şu şekilde. Önce fırçasını göstereyim. Aydınlatıcı fırçası bu şekilde. Yumuşacık, çok güzel. <laughs> Ben çok beğendim. Ya ben rengine aşık oldum aslında. Böyle Barbie rengi gibi. Kullanımı çok kolay çünkü çok yumuşacık. Süngeri de bu şekilde. Süngeri ıslak kullanıma uygun olduğu için aldım aslında. İhtiyacım vardı o şekilde. Ve ikisi de 15 TL'ye denk geldiği için çok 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 uygun bence. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi veya önerileriniz varsa beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.